Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Frag Pro Shooter oynuyoruz. Bakalım bugün bitirebilecekler mi galibiyet serimizi? Şu anlık önümüze çıkan herkesi tokatlıyoruz. Umarım böyle devam eder. Ama ne kadar devam edecek o da var. Bunu önceki videoda da söyledim. Yani devam ettiği yere kadar eder diye düşünüyorum. 3000 kupayız şu an. Şöyle A'ya saldır diyeceğim ya. A kulesine. Şu an benim mi internetim kötü, adamın mı diyeceğim. Galiba benim de. Şu an düzeldi. Tamam. Şöyle alttan alttan girdik içeri. Biraz eritmemiz lazım burayı. Tamam. Ve bitirdik burayı. Çok güzel. Tamam. Onu da aldık. Çok güzel. Ya şu an bir bağlantıda sorun var ama benden kaynaklı mı adamdan kaynaklı mı anlamadım. Ama yani ben kule vururken gidiyorsa benden kaynaklıdır. Şu an düzeldi. Tamam. Burayı da alıyoruz. Tamam. Çok güzel. Hızlı başladık. Hızlı başladık. Bu maçı da hızlı bitirmek istiyorum. Bakalım biraz şuraya vuralım. Şu an 600 fark var rakibimizle. Tamam, şurayı koruyun siz. Gidin orayı koruyun. Ben de buradan önü bitirmeyi deneyeyim bakalım. <clears throat> Belki olur. Şuna basarsam. Bunun ne işe yaradığını anladım sonunda bu arada. Burada doğuyoruz. Eğer ölürsek. Ve şu an kimse gelmiyor. Bu oyunu burada bitirdik ya. Çok basitti. Çok basit şekilde kazandık şu an. İki tane daha vurduk. Ve boom. Kazandık. Çok güzel. Galibiyet serimiz hala devam ediyor. Hala bitmedi. Ve bu galibiyet serisini ben çok ciddi rakamlara ulaştıracağım. Yani kartlarımızın seviyesi kupamıza göre yüksek. O yüzden bakalım. Böyle devam. Hiç vakit kaybetmeden ikinci maçımızı aramaya başlıyoruz. Şu an 11 maçlık bir galibiyet serimiz var. Evet, yanlış duymadınız. 11 maçlık bir seri. Bu oyunu hani uzun zamandır oynuyorum ama yani sürekli bu oynamadım hiç. Ama ne kadar çok ama dedim. Hiç böyle bir serim olmamıştı. Şu an bizden yüksek bir kupa geldi mesela. Bu maç çok önemli bir maç. Bu maç Fro'da arkadaşlar. Bu maç Fro'da az. Buraya saldıracak bu adam ya. Biz de oraya saldıracağız. Hadi bakalım. Oo, fena geliyor adam. Adam fena geliyor beyler. Adam fena geliyor. Galibiyet serimiz bu maç bitecek galiba. Yanlışına geçtik ya. Tamam. Şuna geçelim. Nasıl bizim canımız daha çok azaldı bu arada ya? Harbiden yani bizim canımız nasıl daha çok azaldı abi?
Tamam, şurayı bir eritmemiz lazım. Bak oraya da saldırıyor. Abi adam çok güçlü çıktı bize göre ya. Neyse dur, sorun yok. Aa, nasıl stunladı? Öl lan. Saldır abi. Bizim de saldırmamız lazım. Bizim de saldırmamız lazım. Bu maç galibiyet serimiz bitecek gibi maalesef ya. Şu ağzımızı açtık ya. Biter yani. Oha ama. Hemen şu gitarcıya geçmem lazım benim. Ya da buna geçeyim. Canı çok azmış. Tamam, şu gitarcıya geçtik. Bırak bırak adamları boş ver. Adamları bırak ya. Bak adamları bırak abi. Adamları niye vuruyorsunuz ya? Kulelere saldırın anasını satayım. Oo. Oo, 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 oo. Oy. Herifin kartları çok güçlü bizimkine göre ya. Kartlarımız güçlü dedik. Daha güçlüsü de geldi. Maalesef bu maç galibiyet serimizi kaybedeceğiz gibi duruyor. Abi base nasıl under attack ya? 700 kişisiniz orada, gözünüzü seveyim ya. Herif bizim millete yaptığımızı bize yapıyor şu an. Ulti at ulti. Ya bitti oyun ya. Bitti oyun ya. Bir karakteri öldüremedik abi. 600 canlı adamı kaybettik ya. 11 maçlık galibiyet serimiz. Maalesef şu an son buldu arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu varmış be. Bunun da sonu buymuş. Yapacak bir şey yok. Hiç moral kaybetmeden bir sonraki maçımıza geçiş yapalım biz. Maalesef galibiyet serimiz bitti ama yine elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Belki daha fazlasını yaparız. Ama vazgeçmek yok. Ve yani çok da abartılacak bir şey değildi galibiyet serisi ama hoştu yani, ne bileyim hani şey demek var, 12 maçtır kaybetmiyorum demek vardı ama yine bizden yüksek biri geldi mesela. Umarım bu maçı da <laughs> kaybetmeyiz. Ama sanmıyorum çünkü. Göreceksiniz neden sanmadığımı arkadaşlar. Kanıtlayacağım. Bu maç. Bu maç. Oy. O hangi karakter abi ya? Bana da lazım o. Canı azmış ama evet. Evet, canı azmış. Tamam, onu patlattık. Bırak bırak, sen de dal abi. Hiç umursama bile. Ben de gideyim şuraya vurayım. Güzel, orayı patlattık. Vur vur. Vur. Popoma popoma vuruyor ya. Oy. Şuraya bastık. Şunu ver. Aa, bu saldırıyormuş lan. Tamam. Vur abi. Vur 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 vur. Vur vur, patlat şurayı.
Öldür lan şunu artık. Kafayı yiyeceğim, ölmüyor. Öl artık ya. Rica ediyorum öl artık ya. O can mı yeniliyor arkadaşlar? Öl öl. Nefret. Allah'ın nefreti, öl artık. Delirdim ya. Vallahi delirdim anasını satayım. Abi bunlar nasıl karakterler ama ya. Neyse dur, bu buraya çıkıyormuş. Biz onu çıkaralım. Tıklat tıklat. Vur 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 vur. Seri vur. Vur abi, evet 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 evet. Ne kadar indirirse kârdır şu an anam. Oy, bu karakter fazla güçlü ya bize göre. Şu an dişe diş kana kan bir maç. Bakalım ne olacak. Ama bizim şu an savunmamız lazım. Atağı boş ver. Abi kaybetmeyiz herhalde ya buradan. Abi kaybediyoruz galiba. 60 cana. Kaybettik. Of. Orada nasıl kaybettik ya? İki mağlubiyetin ardından videoyu hani 2'ye 1 değil de en azından 2 galibiyet 2 lose'la bitirmek istedim. O yüzden bugün 4 maç atıyoruz. Bugün 4 maç atıyoruz. Normalde 3 maç atıp kapatıyorum biliyorsunuz videoyu ama yakışmadı abi 2 tane kaybetmek bize ya. Bizim gibi yani kaliteyi anladın mı? Şu elmasları toplayalım. Oyun biraz şey ya. Nasıl diyeyim? Kaos abi oyun. Gerçekten kaos yani. Ama saldırıya vereceksiniz. Böyle vursunlar işte. Şu an bu karakter feci, şu an burayı vuruyor yani. Tamam o bize vursun, biz de ona vuralım, bir sıkıntı yok. Vur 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 vur. Tamam. Aa, öldü karakter. Adam da orduyu yönetiyor arkadaşlar. Feci bir karakter bir de bu ya. Tamam. Şu an 100 fark var abi. O kadar vurduk adamı ama. Hiçbir işe yaramadı, ben anlamadım.
Tamam. Dur şuna bir geçelim. Aa, buraya duvar mı kurdun ya? Ya da oyunun erken safhası diyeyim böyle. Tamam, şunu bir alalım. Çok güzel. Şu an öndeyiz. 100 puanla öndeyiz. Şunu bir basarsak çok iyi olacak. Çok güzel. 200'e çıkarttık farkı. Bunun da ölmesi lazım şu an. Vur abi hadi. Ha? Tam fark 200 şu an. Şu an savunma vereceğim ya ben. Aa. Aa. Kaçamadım. Kaçacak bir açım da yoktu ya. Aa, buraya vuruyormuş, güzel. Vur vur vur. Buraya arkaya biri sızınca çok şey oluyor ya gerçekten. Adam gelene kadar çoktan kazanıyorsunuz böyle yani, gördüğünüz gibi şu an. Çok yakın bir maçtı ama Allah'tan 3 mağlubiyet almadık. Yırttık yani şu an. Gerçekten yırttık. 2 yıldızla bitirdik. Olsun. Kazandık, yeterli. Benim için yeterli yani. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Bugün 3 maç yapıp 3'ünü de kazanamadık. 4 maç yapıp ikisini kazandık. Ama yine de çok eğlenceli bir videoydu. Ben çok eğlendim şahsen. Oyun zevkli çünkü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi. Bugün tersten başladık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.